Arkadaşlar hatırladığınız gibi diğer videomda size e, defter defteri yapmayı öğret, yani eski defterimizi yeni hale çevirecektik. Evet, bu ona devam ediyoruz. Şimdi ayıcığımızın karnını boyamıştık en son. Daha sonra şimdi vücudu, vücut kısmı. İlk önce bir kolları hafifçe boyayalım ki görünsün. Evet, size boya, boyamıyorum gibi gelse de aslında boyuyorum ama hafif boyuyorum yani. Gri gibi düşünün. Ama gri değil renk, işte kahverenginin çok daha açığı. Şöyle. Arada sırada yanlış yapıyorum. Onu kesince zaten düzelteceğim. Evet. Şöyle ayaklarını da çizelim. Şöyle yan kaymış bir ayağı olsun burada da. Evet, aynen bu şekilde. Birkaç dakika sonra görüşürüz. Ben bu ayıcığımızı kesip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ortaya böyle bir ayıcığımız çıktı. Bence gayet şirin. Şurası biraz ince. Ama ben onu kendim yapmak istedim. Gerçekten kız ayıcığa benzedi. Yani öyle erkek karışımı falan değil. Evet, şöyle. Şimdi ise bunu yapıştıracağız. Ama ilk önce şuradan şöyle defterimizi bir getirelim. Şu ayıcığımızı kenara koyalım. Daha sonra bunu böyle yapıştıracağım. Şöyle, bunun için bir miktar bant kullanacağım. Kullanacağım. Şimdi şöyle yapıştırdım gördüğünüz gibi. Tekrar hemen alıyorum. Bunu şöyle yapıştırdım. Evet, bir tane bant daha. Daha arkadaşlar işimiz var. Ayıcığı yapıştırıp daha sonra defteri tanıtmayacağım. Bu arada burası çıkıyor. Hatta buraya bir yapıştırayım ben. Aynen şu şekilde. Şimdi şuradan bir tane yapıştırdım. Kafasının olduğu kısımdan da hemen şöyle yapıştırdım. Sadece şu kısmı kaldı. Oraya da hemen bantımızı alıp bir miktar yapıştırdık. Şöyle çıkmıyor gördüğünüz gibi. Şuradan çıkıyormuş hatta. Oraya da hemen yapıştıralım sağlam olsun diye. Gayet güzel oldu. Şimdi süslemelere geçeceğiz. Buradan kar, çiçek falan öyle şeyler keseceğiz. Şimdi birkaç dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane kalp kestim. Bir tane de şöyle güzel bir çiçek e, kestim, yani çizdim. Şimdi bandımızı da yapıştıralım hemen. Şu şekilde.
Bir defa daha. Bu arada e, neydi, bandım bitebilir diye düşünüyorum ama biter mi sizce? Bence bitmez ya. Tamam, kalsın bu böyle. Biz de yapıştırmamıza geri dönelim. Bu arada arkadaşlar niye böyle böyle bandı alırken böyle gösteriyorum? Çünkü neydi, elim ters tarafa geçtiğinden dolayı. Yani onu da artık bir şey demezsiniz diyorum. Evet, bandım da, bantlığım da gayet güzel böyle. İsteyenler bunu kırtasiyelerden falan alabilirler. Bu arada şu e, turuncu çizgi yok. Ben onu e, bantla yapıştırmıyorum. Bant o. Gerçekte. Evet. Hemen şu küçük yeri yapalım mı ya? Şurada küçük bir yer var. Siz görmüyorsunuz ışıkta ama ben görüyorum. Hemen bir kere daha. Ve bu sayfamız, yani bu sayfa bitti. Aa arkadaşlar biz tersten yapıştırmışız. O zaman defteri şöyle kullanacağım. Şuraya yazdıklarımı da artık şey yapalım. Yani tersten şey yaparım belki, bilmiyorum onu. Evet, şimdi şu sayfaları bir yırtalım aslında ya. Aynen. Şimdi çizdiğimiz yere kadar bir gidelim biz. Bakalım, bakıyorum başka yok. O zaman şu kadarını kesebilirim, bilmiyorum. Ya da kesmeyeyim ya, ter, tersten kullanayım defteri. Evet, şimdi o diğer videoda dediğim, yani diğer başındaki videoda dediğim sürprizi yapacağım. Buna ayraç yapacağız. Evet, doğru duydunuz. Buna ayraç yapacağız bir tane. O da bal mumu şekli, yani bal şeklinde olacak. Bildiğiniz gibi ayılar balları çok seviyor. Onun için birkaç dakika daha bekleyeceğiz. Bunlar gibi, bunları kestiğimiz gibi. Şimdi birkaç dakika sonra görüşmek üzere.